Daredevil'ın yeni dizisi geliyor ve bu sefer iş Disney'in elinde olduğu için neyi beklediğimizi bilmekte fayda var. Disney'in elindeki işleri çok güzel bok ettiğini biliyoruz. Örnek vermeme gerek yok. Ve bu dizinin serüveni de aslında böyle başlıyor. Dizi duyuruldu, senaryosu yazıldı, 6 bölüm çekildi ve test gösterimine sunuldu. Disney bu kadar boktan iş çıkarmasına rağmen artık 6 bölüm ne kadar kötüyse inanılmaz bir refleksle çekilen 6 bölümü iptal etti ve yerine Netflix dönemlerinden eski yazar, yönetmen kim varsa topladı ve en baştan bir daha yazdırdı. Normalde ilk yazılan versiyonda Netflix sezonlarından bildiğiniz Karen ve Foggy öldürülecek, Matt Murdock da o buhrandan devam edecekti ve dizi Netflix sezonlarının devamı olmayacaktı. Bunların bu arada devamı da var ama o kadar kötü ki anlatasım yok. O yüzden zorlamayın, anlatmayacağım. Allah'tan o işi iptal ettiler de yeni ekip diziyi baştan yazdı ve işte karşınızda Daredevil Born Again. Evet, Netflix dönemlerinin devamı dedim, yani bu dizi için önceki 3 sezonu izlemeniz şart. Öncelikle beklentileri iyi ayarlayalım. Disney'in şu ana kadarki Daredevil bizi gösterme şekillerine bakarsak No Way Home ve Echo'yu geçtim. Özellikle She-Hulk sahnelerine bakarsak valla bana pek de umutlu gelmedi. Böyle gevşek, çok sikko bir karakter olarak gözüktü ve benim bütün umutlarını ardın dövdü zamanında. Ancak yeni fragmana bakarsak eski kıvama geri dönülmeye çalışılmış. Peki bu dizide bizi neler bekliyor? Born Again hikayesi aslında Frank Miller tarafından yazılan Daredevil Born Again çizgi romana dayanıyor. Bu çizgi romanda kimliği açığa çıktıktan sonra Wilson Fisk tarafından devamlı döşemeye uğrayan Matt yaşadığı bütün sıkıntılardan kurtulmaya çalışıyor. Bu şekilde kısa anlatmam gerekiyor çünkü spoiler yemeyin diye aslında her şeyin başı avradına sövdüğümün Karen'ı yüzünden patlak veriyor. Ama oraları okusanız sizin için daha iyi olur. Ha, okumaya üşeniyorsanız diye çizgi romandan ufak bir spoiler vereceğim. Karen kötü yola düşüyor ve uyuşturucu karşılığı Daredevil'ın bütün bilgilerini satıyor. Netflix dizisinde Born Again hikayesini belli başlı yerlerden işlediler özellikle 3. sezonda ve genel olarak iyi bir sonuç alındı. Ama çizgi romandan daha farklı işlediler bunu ki bu normal çünkü az önce de söylediğim gibi bunu anlatmak birazcık Disney'in politikalarına aykırı. Dizi nereden başlıyor diye sorarsak 3. sezondan 5 yıl sonra başlıyor. Dizide Matt Murdock Daredevil olmayı bırakmış bir şekilde göreceğiz ve daha sonrasında Daredevil'a gerçekten ciddi bir dönüş yapacak. Anlaşılan diziye ya çok ciddi bir mevzuyla giriş yapacağız ya da flashbacklerle bize gösterilecek. Fakat Daredevil olmayı bırakamayacağı belli. Çünkü bu adamın işi bitmiyor. Yapacak bir şey yok. Echo dizisinde en son Wilson Fisk'i bıraktığımızda kendisi belediye başkanlığını gözüne kestirmişti ve siyasete girmeyi planlıyordu. Daredevil Born Again dizisinde ise bu konuda ciddi bir yol kat etmiş olarak göreceğiz onu ve Matt her zamanki gibi içgüdülerine güveniyor ve Kingpin'e güvenilmeyeceğini, o adamın hiçbir zaman temiz bir adam olmadığını biliyor. İşte bu dizide şöyle bir mevzu var. Daredevil için tek sıkıntı Wilson Fisk değil. Bullseye karakteri de sezonda bulunuyor ve 3. sezonun finalinde hatırlarsak tam bir dönüşüm yaşamıştı ve bu dizide de kaldığı yerden ancak tek başına devam edecek gibi gözüküyor. Ve en yeni tehlikemize gelelim. Muse. Aynı zamanda kendisi Vincent Van Gogh diye de biliniyormuş. Bu da Gore'da kan demekse falan Vincent Van Gogh hani sanatçı falan dersen Allah Allah.
Öldürdüğü insanları sanat eserine dönüştüren ve grafitiyle uğraşan psikopat bir seri katil. Çizgi romanlarda Wilson Fisk'in vali olduğu dönemlerde ortaya çıkmış ve bununla da diziyle örtüşüyor. İnsan ama belirli güçlere de sahip, özellikle bizim için en ilgi çekici olanı istediği zaman istediği duyu organlarına kendini belli etmeyi biliyor. Yani bu ne demek? Bazen göremezsin, bazen duyamazsın, bazen koklayamazsın. Daredevil'ın da sadece duyularıyla hareket ettiğini bildiğimize göre inanılmaz güzel bir dengeleri var ve çok güzel bir kontrast oluşturuyorlar. Özellikle dizide buna yönelik gerilimi yüksek sahneler olduğu zaman bizim için izlemesi çok keyifli anlar yaşanabilir. Peki yeni karakterlerden diye kim? White Tiger ama kadın olan değil, Hector Ayala olan. Kadın olan White Tiger bu Hector Ayala'nın yeğeni. Çeşitli tılsımlarla güçlere kavuşan ve bununla beraber sokaklarda Daredevil şekli takılan ancak ona göre biraz daha şiddetli bir abi oluyor kendisi. Sızdırılan fragmanda hapishane görüşünde daha iyi görmüştük onu ve sokakların vigilantelere, Daredevil falan tarzı elemanlara ihtiyacı olduğunu söylüyordu. Ve onu da son derece aktif göreceğiz gibi duruyor. Ve geldik eski dostumuza, Punisher. Yine saç sakal uzamış, yine hayvani dönmeler falan. Baba yeter artık amına koyayım. Sen her sezon bitince niye reset alıyorsun ki? Ben bunu bir türlü anlayamıyorum ya. Çizgi romanlarda böyle hikayeler yok değil bu arada. Var. Tabii ki var. Ama hani genel olarak Punisher dediğimiz şey budur abi. Yani hani bir kere işinin başında yakalayalım seni amına koyayım. İkinci sezon gibi olabilir. Farklı bir şekilde olabilir. Gerçi ikinci sezonda tam olarak işinin başında değildi. Ama olsun. Gerçi bunların hepsini bir tarafa bırakırsak Jon Bernthal'ın Punisher'ını özlemişim. Her zaman da zevk vermiştir. O da kaldığı yerden devam edecek. Ama tam olarak bu sezonda göreceğimize ben emin değilim. Büyük ihtimalle sezonun ana konusu o olmayacak. Onu bir baştan söyleyeyim. Daha Foggy ve Karen karakterleri var. Çok fazla detay var fakat fragmana daha sonraki bir videoda değineceğim. Dizinin Disney ile beraber bütçesi de artacak ve buna yönelik daha cesur sahneler eklenmiş olabilir. Fakat umarım Disney'in bütçesiyle götü başı dağıtıp sokak seviyesinden işleri daha cıvık bir tona getirmeye çalışmazlar. Benim diziyle alakalı tahminlerime gelirsek eğer Karen veya Foggy'den birinin ölmesi ve bunun üzerine Daredevil'ın sınırlarını aşıp işi gücü bırakması ya da işi gücü bıraktıktan sonra bu ikisinden birine bir şey olması ve Daredevil abinin vay demek öyle ha kanka deyip her şeye dönmesiyle başlayacağını düşünüyorum. Zaten bu kahraman işlerinin umurunda olmadığı da fragmandaki banka soygunu sahnesinden belli oluyor. Dediğim gibi bunların hepsine diğer videoda değineceğim. Reklamı koydum. Dizinin gelen söylentilere göre de Punisher dizisi kadar sert bir diziymiş. Ama Disney ne kadar sert yapar bilemem, görmek lazım. Wolverine ve Deadpool rüyasından uyanmak gerekiyor. Peki bu kadar olumlu şey saydık. Size diziyi anlattım. Olumsuz şey yok mu derseniz eğer işte ona sonradan geliyorum. Dizi iptal olduktan sonra başa getirilen showrunner, yani dizinin sorumlusu Dario Scardapane ve kendisini Punisher dizisinden de biliyoruz. Verdiği röportajda önceki dizilerden aldıkları derslerden bahsediyor ve biraz daha eğlence olacağı konusuna değiniyor. Eğlenceyi dozunda tutarsa okeyim. Ama en kötüsü şimdi geliyor. Önceki dizinin iyi yanlarına rağmen en kötü şey iki karakterin bir odada kahramanlık üzerine konuşmaları olduğu şeklinde bir açıklama yapıyor bu abi.
Bu abi. La oğlum, Daredevil'ın 2. sezonunda Punisher ve Daredevil'ın tartışmaları kadar güzel hangi sahne var 2. sezonda? Anlatır mısın bana güzel kardeşim? Ha? Bunu bilmeme ihtimalin de yok senin. Niye böyle açıklamalar yapıyorsun abicim? Hı? Niye yani? Neden benim umutlarımı bir anda s**tin? Hiç bilmiyorum biliyor musun? Bu açıklamanın bir açıklaması yok. Süper kahraman dizilerinde insanı empatiye ve düşünmeye, dolayısıyla hikayeyi en çok çeken maddelerden biri zaten diyaloglar ve iki kahraman arası etkileşimin bu kadar iyi olması. Daredevil 2. sezon bunu çok iyi yapıyordu. Bu kadar güzel şeye rağmen bunlarla alakalı bu açıklama benim aklımı biraz yaktı ama bakalım, bekleyelim, görelim. Daredevil MCU altında hem Kingpin hem Bullseye hem de Muse tarafından çevrelenirken neler çekecek bak yemin ederim bilmiyorum. Yani Disney ve MCU'ya Endgame'den sonra o kadar güvenim kalmadı ki anlatabileceğim kelime yok. Anlatamıyorum. She-Hulk ve Secret Invasion denen boğa boku işlerden sonra neyi ne kadar toparlarlar orasını bilemem. O yüzden beklentileri doğru ayarlamak lazım. Ayrıca hayır amına koyayım, Agatha'yı izlemedim çünkü umurum dışıdır. Teşekkür ederim. Umarım sizi biraz da olsa MCU ve Daredevil dizisine hazırlamışımdır. Allah'a emanet, bu kadar MCU yeter, hadi kaybolun, gidelim yatalım uyuyalım. Hadi kanka.
Daredevil'da bizi ne bekliyor? Popom kaşınıyor. Umarım güzel olacak. Pipiler solmayacak. İzlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Aklıma başka bir şey gelmedi.